E, sevgili müşterilerimiz, takipçilerimiz e, bizim canlı yayınımızı görmüş olurlar. Bugün e, İzmir, Menderes, Yeniköy, Bahçecik bölgesinde değerli kardeşim Kadir çok güzel bir portföy tanıtımı için beni davet etti. Davete biz de icabet ettik. Gerçekten doğanın içinde, teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Gerçekten doğanın içinde, çam ormanının içinde muhteşem bir ev ve bahçesinin tanıtımını, çok değerli bir portföy tanıtımı yapmak için geldik. Özellikle bakın bu tarz evler, bahçeler e, her yerde var ama astronomik fiyatlara. Bu bahçenin fiyatı bu hafta kesinlikle satılacağını düşünüyorum ben. Müthiş bir fiyat.
Bu haftaya özel bir fiyat.
Böyle bir fiyat yok. Ee, biraz önce canlı yayında azizliğine uğradık. Ee, canlı yayını tekrar yapıyoruz şimdi. Şimdi müşterilerimiz, değerli takipçilerimiz izliyor. Kadir Bey'e sözü bırakıyorum. Bu güzel portföyü tanıtması için.
Herkese merhaba değerli dostlar. Hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün gerçekten çok güzel, güneşli bir gün ve bu muhteşem portföyümüze geldik. Bu yerimiz değerli dostlar İzmir Menderes Bahçecik Köyü diye geçiyor. Menderes'in en güzel köylerinden bir tanesi ve burası dokuz yüz kırk iki metrekare tek tapu olarak geçiyor. Ancak buranın yolunu iki yüz on iki metrekare olarak resmi bir şekilde alınmıştır. Yani toplamda burası bin yüz elli dört metrekare olarak geçiyor. Muhteşem bir peyzajı var. Buradan gerçekten köye yürüme mesafesinde, Bahçecik köyünün içine yürüme mesafesinde olan bir yer. Ve burası iki artı bir evimiz var burada her şeyden önce. Çok güzel bir ev. Dış cephesi taş duvarlarla örülmüş bir ev ve içi de harika bir ev.
Bizi izleyen takipçilerimize birazdan evin içini ve e, tüm peyzajı ve e, evin etrafını tek tek göstereceğiz.
Evet.
Öncelikle e, evimizin otopark kısmından başlayarak evimizi tanıtmaya başlayalım. Bakın buradan gelelim.
Tamam, pekala.
Kilit taşlarla örülü çok güzel bir otopark sizi karşılıyor. Bakın komple yol boyunca kilit taşları var. Bu otopark boyunca geliyorsunuz. Çok güzel bir, bakın burada çimler kış uykusuna yatmış. Yazın bu çimler yemyeşil oluyor. Mal sahibi e, gerçekten buraya çok fazla para harcayarak yapmış bu çimleri. Pe
Etrafı, etrafı bakın tel örgülerle çevrili ve bunların gerçekten buraya beton atılmış bir şekilde ve üzeri tel örgü.
Aynen. Altlarında beton var. Komple bu tel örgüler zarar görmesin diye beton beton atılmış. Artı ışıklandırma yapılmış.
Artı zeytin ağaçları, meyve ağaçları, mandalina ağaçları, çam ağaçları, her türlü meyve ağacı dikilmiş vaziyette.
Çeşitli meyve ağaçları var.
Bakın burada bu peyzajın içinde çocuklarınız, aileniz huzurlu bir yaşam sürebilir. Bu doğanın içinde huzuru ve mutluluğu kesinlikle yakalayacağınızı düşünüyorum. Bakın burada çok güzel bir çocuk parkı var. Evet, böyle çok güzel bir çocuklarınız için kaydırağı var.
Harika.
E, salıncak var.
Harika.
Orada bir de çocukluğumuzun vazgeçilmesi tatravalli var. Bu tatravalliye de bir şöyle müşterilerimiz görsün. Gel. Gel Kadir kardeşim, bir binelim.
Çocukluğumuz aklımıza geldi.
Aynen, aynen öyle. Şöyle müşterilerimiz şimdi özeniyordur. Ben de çocuklarımla böyle bir bahçeye geleyim. Böyle bir ev benim de olsun. Bu doğanın içinde ben de yaşayayım diyorsanız Kadir Kayalar, Özalp Çakırlı, Varna Gayrimenkul, Civek Gayrimenkul, abone olmayı unutmayın efendim. Kesinlikle abone olduğunuz zaman bu evi sizlere makul bir fiyattan vereceğiz. Bakın şimdi evin içine girmeden önce bu taraftan bir tane köpek kulübesi sizi karşılıyor. Ördek, tavuk, hindi, koyun. Bakın kedi, köpek. Burada çok güzel bir küçük bir sevimli minik dostlarımızla bir yaşantı sürebilirsiniz.
Yanına geldi şu anda.
Bakın burada tarçın, tarçını yakalayamadık. Tarçını videonun sonunda, bakın şuradan tarçını çekelim bizi ısırmazsa. Gel, gel, gel oğlum, gel oğlum. Tarçın burada. Böyle sevimli dostlarımızla Tarçını da öptük.
Tarçın seni çok sevdi.
Tarçının sesi çıkmıyor. Arka tarafta bakın. Müştemilat var. Görüyorsunuz. Orayı da e, böyle fazlalık alet, edevat olduğu zaman orayı kullanabilirsiniz. Buradan evin içine girmeden önce bakın bahçesi ve verandası var. Evin içine girmeden önce burada çok güzel bir kamelya var. Bu kamelyanın içinde sizi Mercedes bir araba bekliyor. İşte fiyatımızda bunu pazarlık. Yani bunu özellikle mal sahibi satmak istemedi ama biz onu zorladık. Eğer gerçek alıcıysanız gelin bunun da pazarlığını yapalım. Çocuklarınız böyle güzel bir Mercedes'e binsin. Böyle bir kamelyaya, bahçeli bir eve sahip olsun.
Ama gerçekten özel bu kamelyada da bir emek var yani. Yani kullanılan malzemeler gerçekten kalite ve burada harika bahçecik yaz akşamlarında muhteşem semaver çayınızı içebilirsiniz, kahvenizi yudumlayabilirsiniz.
Kamelya, kamelya.
Arkadaşlarınızla, dostlarınızla sohbet edebilirsiniz böyle bir bahçede.
Kesinlikle. Şimdi havuzumuza geçelim. Havuza geçtikten sonra benim bu evdeki en sevdiğim yere gideceğiz.
Bahçemiz bakın burada devam ediyor. Çok geniş bir bahçe var. Arka tarafı çam ormanları. Burada çok güzel bir havuzumuz var. Gayet geniş, büyük bir havuz.
yediden yetmişe herkes bu havuzu kullanabilir yani.
Böyle doğanın içinde böyle yazın havuz keyfi yapayım, ben denize git gitmeyeyim, havuzun içinde evimde kendi tatilimi kendi yapayım diyorsanız burası kesinlikle tavsiye ediyoruz.
İstersen deneyebilirsin Özel.
Şimdi deneyeceğim yere geliyoruz.
Yani bak,
Şöyle geçelim. Deneyeceğimiz yer. Bakın ben hamak tutkunuyum. Bu evi gerçekten, bu evi neden özellikle alırsın diyecekseniz ben bu hamak için bu evi alırım. Bakın. Görüyorsunuz. Kadir kardeşimle de oturalım.
yani olmazsa olmazı gerçekten böyle bir yerin, böyle bir manzaraya hakim bir yerin olmazsa olmazı keyif yapılacak şekilde gerçekten çok güzel bir köşe burası da.
Gel. Gel. Gel kardeşim. Gel. Kadir kardeşimle. Bakın. Böyle doğanın içinde şu hamağa oturup kitabınızı alıp huzur içinde burada belki yüz kitap, belki iki yüz kitap, kitapları hatim edersiniz burada. Bitirirsiniz. Çünkü bu doğanın içinde sessizliğin sesini dinliyorsunuz. Buranın en önemli özelliği nedir Kadir?
Bence buranın en önemli özelliği Özalp'ciğim huzur. Huzur, mutluluk gerçekten ve oksijen bakımı oranından İzmir'de gerçekten tek diyebileceğim bir yer.
Oksijen oranı maksimum. Ee, biliyorsun Yenek, Yeniköy, İzmir Menderes ve Yeniköy bölgesi, Bahçecik bölgesi oksijen oranında dünyada üçüncü seçildi. Biliyor musun bilmiyorum.
Evet, evet biliyorum.
Müthiş bir oksijen oranı var. Burada hastalıklarınıza derde deva olacak bir oksijen oranı var. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Zaten bu çam ormanlarının arasında bu oksijen oranı şaşılacak bir durum değil. Şimdi evimizin içine gidelim. Evimizin içini de gösterelim. Yavaş yavaş finallendirelim. Tarçın bizi takip ediyor.
Tarçın buranın koruyucu bekçisi.
Evet. Evin önünde güzel bir peyzajımız ve bahçesi var yine. Burada çok güzel bir verandası var.
Kaktüs, kaktüsler var.
Bakın boydan boya bir verandası var.
Gerçekten
Gayet geniş bir verandası var.
burada yine ışıklandırmalarımız mevcut. Gece harika bir şekilde bu taş duvarlar, örülmüş taş duvarlar, orijinal taşları bunlar değerli dostlar.
Burada.
Harika bir şekilde buralar ışıklandırılıp gerçekten görsel olarak, evet, görsel olarak harika bir resim veriyor bize.
Gece ışıklandırması var burada özellikle. Isıt, ısıtma sistemi nasıl? O şofbeni herhalde.
Evet, şofben de burada
Şofbeni var. Komple evin ısıtma sistemi düşünülmüş. Elektrik su sorunu yok.
tabii
Bakın buradan gidelim. Çok geniş bir mutfak bizi karşılıyor. Bakın görüyorsunuz. Bu daire konusunda sevgili kardeşim Kadir, sen uzmansın.
benim uzmanlık alanıma geldi.
Sözü sana bırakayım.
Gerçekten bu evimiz iki artı bir, seksen metrekare ve çok geniş bir evdir. Ve kullanılan malzemelerden mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Malzeme olarak gerçekten kaliteli.
Mermeri olsun. Harika bir yer. Yani evin açısı da pencereleri de o kadar güzel dizayn edilmiş ki.
Şurada yemeğimizi pişirip rahatlıkla altı kişi yedi kişi şurada e, yemek yiyebilirsin değil mi?
Aynen.
Ve burası mutfak yani.
Rahatlıkla, rahatlıkla. Evet.
Şimdi salonumuza geçelim. Arka tarafta. Salon da çok geniş. Yani ben ben mesela böyle bahçeli evden değil de küçük evler bekliyorum.
Oturma alanımız da çok kullanışlı.
Burası son derece geniş bir ev. Yani burada bir aile değil iki aile yaşayabilecek. Şimdi iki, iki yatak odasını gösterdiğimizde e, sevgili izleyicilerimiz daha çok şaşıracak.
Rahatlıkla yaşayabilir. Aynen öyle.
Soba borusuna kadar hazırlanmış bak orada ısıtma olarak. Görüyor musun?
Evet.
Buradan geçelim.
Klimamız da var yine.
Kesinlikle. Şuradan yatak odamız. Oo, oh! Bak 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 bak.
Evet.
Yatak odamız adeta bir futbol sahası.
Çok geniş, ferah bir...
Futbol sahası büyüklüğünde. Buradan camı da açalım. Sabah uyandınız, kalktınız. Şöyle açalım. Şöyle bir esnediniz. Karşınızda müthiş bir orman manzarası sizi bekliyor yatak odanızda.
Bakar mısın şuraya?
Böyle bir temiz, oksijen alanı temiz, çok güzel bir doğa sizi bekliyor. Böyle bir yatak odası, böyle bir ev gerçekten muazzam. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Burada bir banyosu var. Banyoyu biz girmeden çekelim. Şöyle açalım. Banyoya bakın böyle. Kadir Bey geçsin tanıtım yapacaksa.
Yani bu banyomuz da gerçekten geniş bir banyo ve fayansları, duşakabini olsun ve lavabosu, diğer malzemeleri gerçekten kaliteli ve harika bir işçilikten oluşmuştur. Diğer odamıza da bakalım isterseniz.
Burada bir yatak odamız daha var değil mi? O da misafirler için galiba.
Evet. Misafir odamız daha var. Burası da yine geniş bir oda.
Kadir, ben böyle evlerde en çok neye dikkat ederim biliyor musun? Ee, bu prizler kaliteliyse, prizi prizden kaçtıysa zaten bunu yapan müteahhit o ev e, iyi değildir.
Evet.
Burada priz en kaliteli prizi kullanmış.
Aynen öyle.
Bakın burada görüyorsunuz.
Tabii ki hepsi birbirinden marka, kaliteli malzemeler kullanılmış.
Yani bu e, mal sahibi beyefendi burayı kendi oturacağım diye yapmış. Kendi oturacağı için masraftan kaçmamış.
Kesinlikle.
Burada şimdi çıkalım. Ee, dışarıda evi finallendirelim yavaş yavaş.
Şu manzaraya bakabilir misin ya Özel? Harika bir şey ya.
Muhteşem bir manzarası var. Böyle gelelim. Evet, doğanın içinde bu muhteşem atmosferi kim yaşamak istemez Kadir kardeşim?
Herkes yaşamak ister tabii ki de yani.
Kesinlikle.
Herkes yaşamak ister.
Yani böyle, böyle yerlerde
Umarım ben de
Tarçın gel sen de finallendirelim. Gel. Gel oğlum gel. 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 Sen kız mısın erkek misin Tarçın? Gel.
Tarçın erkek ya.
Tarçın bugün çok uslu ya. Maşallah maşallah Tarçın. Evet Tarçın. Tarçın kızdı.
Harika.
Tarçın kızdı.
Evet Özalp'ciğim, istersen artık finale gelelim.
Böyle
Kapanışımızı yapalım. Gerçekten çok güzel, harika bir tek tapu.
çok teşekkür ediyorum öncelikle sana.
Umarım bu haftaya özel,
İzmir, Menderes, Yeniköy'de tek tapu ev ve bahçesini, bu muazzam ev ve bahçesini almak için Kadir Kayalar, Varna Gayrimenkul, sosyal medya hesaplarından Gayrimenkul, Özalp Çakırlı YouTube sayfa hesaplarından, Instagram, TikTok hesaplarından, Kadir Kayalar, Varna Gayrimenkul hesaplarından abone olmayı unutmayın. Bu değerli evin fiyatını özellikle video boyunca söylemedik. İlan yorumlarında ve ilan başlığında ve sosyal medya hesaplarımızda fiyatı bulabileceksiniz. Muazzam bir fiyatı var. Ben Cuma gününe kadar mal sahibi bize süre verdi. Cuma gününe kadar aldınız aldınız. Bakalım bu güzel bahçemiz ve evimiz Bahçecik bölgesindeki Yeniköy'deki kime nasip olacak? Hep birlikte izleyeceğiz, bakacağız, göreceğiz.
umarım kısa sürede satacağız. Gerçekten çok güzel, doğanın içerisinde harika bir yer.
Hepinize iyi hafta sonları. Esen kalın, hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.